Diyarbakır Kayapınar Belediyesi'nden Malatya Yeşilyurt Belediyesi'ne ziyarete geldik. Bugün bir teknik gezi geliştirdik burada. Gayet güzel, verimli bir gezi oldu bizim için. Buradaki sistemi tecrübe edinmek istedik, Kayapınar Belediye'mizde uygulamak için. Bu anlamda burada tecrübe edindiğimiz bilgilerin tamamını bizler de kendi ilçemizde uygulamak istiyoruz. Teknik gezide yardımcı olan ekibe çok teşekkür ediyoruz. Çok verimli bir gezi oldu bizim için.
Diyarbakır Merkez İlçe Kayapınar Belediyesi'nin ziyaretleri bizleri memnun etmiştir. Gelip ambalaj atığı tesisimizi gezmişlerdir. Ve biz işleyiş hakkında onlara birikimlerimizi ve bilgilerimizi aktardık.